Atatürk ne yaptıysa tersini yapıyorlar. Ne demek bu? Bu şu demek. Ülkenin fabrika ayarları bozuluyor. Elinde bir ülke var ve bunun ne demek olduğunu bunu kaybedince anlayacaksın. Şu anda kaybediyorsun. Kaybediyorsun ya. Bunu söyleyince din düşmanı oluyorsun. Yok ya, sensin din düşmanı. Müslüman Esad'a Amerika ile bir olup savaş açtın. Binlerce, yüz binlerce Müslümanın öldürülmesine, evinden olmasına sebep oldun. Ona karşı savaşıp gelip bu ülkede yan gelip nargile içen adamdan şikayet edince ben oluyorum din düşmanı. Nasıl oluyor bu iş? Sen Müslüman Müslüman öldürürken senin tek kelime sesin çıkmıyor. Yabancı Müslüman öldürürken tek kelime sesin çıkmıyor. Buraya gelip diyorsun ki bu Müslüman. Ya bu Müslüman cuma namazında yok. Kurban bayramında, kurban pazarında yok. Bayram namazında yok. Bir yerde yok. Sahile iniyorsun, nargile içiyor. Bu Müslüman. Niye bu Müslüman? Ha Müslüman, ben kimsenin din sayacına sahip değilim. Kimsenin inanç sayacına sahip değilim. Beni de ilgilendirmez. Ama kalkıp da toplumu kin ve tahrikle birini suçlayacaksan bunu yapan sensin. Bu Müslümandır diyerek toplumu tahrik eden sensin. Konunun Müslümanlıkla ne alakası var? Ha turiste laf etmeyelim. Ya turiste laf eden yok. Turiste derdi olan yok. Ama kalkıp da bu milleti Müslümanlık üzerinden bu şekilde manipüle edemezsin. Orada milyonlarca Müslüman öldürüldü. Bütün Orta Doğu'da tek kelime sesleri çıkmadı. Bugün iktidarı alkışlayanlar dün Amerika ile birlikte o bölgelere girilirken o gün de AK Parti'yi alkışlıyorlardı. Aynı şekilde alkışladılar. Yemen'de 15 senedir Müslüman ölüyor. Bir tanesinin sesi çıkıyor mu? Bir tanesinin sesi çıkıyor mu? Bak Irak paramparça oldu. Birinizin sesi çıktı mı ya? Bir taneniz çıkıp dedi mi ya burada böyle bir ülke vardı, böyle bir devlet vardı, ne yapıyorsunuz? Yazıktır, günahtır. Milyonlarca insan öldü ve hala ölüyor. Birinin sesi çıkıyor mu? Çıkmıyor. İsrail'e poz veriyorlar. Verilen pozu da alkışlıyorlar. Yani büyük bir oyun var. Onu demek istiyorum. Büyük bir oyun var ve bu oyunun yöneticileri, oyuncuları sahnede oynuyorlar. Biz oturduk izliyoruz. Biz bu konuya sessiz kalmayacağız. Hiçbir zaman kalmayacağız. İstediğiniz kadar sindirmeye çalışın. Biz sessiz kalmayacağız. Sizin bizi sindirme çabanız bizim ancak vatanımızı daha çok sevmemize sebep olur. Bak sen bir vatanseveri hapse atarsın, o vatanını sever. Sen hapse girsen devlet düşmanı olursun. Bugün bunların devlet sevgisi, bugün bunların vatan sevgisi niye var biliyor musunuz? Devleti yönettikleri için. Muhalefete düşsünler, en büyük devlet düşmanı olurlar.